Haydi bakalım abi. Ay. Aslında işin aslı şöyle Hakim Bey. Aslı'yı ilk gördüğüm gün başlıyor işin aslı. Aslı bir gün benim nacizane kaptan şoförlüğünü yaptığım 56 Chevrolet taksiye biniyor ve Karagümrük'e diyor bana. Karagümrük o dakika gönlümün başkenti, başımın tacı, ruhumun ilacı oluyor. Delikanlıya yakışmaz. Yolculuk esnasında en ufak bir rahatsızlık ya da edepsizlik etmiyorum. Yalnız indiği evi, yolu, sokağı, kapıyı mıh gibi aklıma çakıyorum. Oğlum diyorum bizim Chevrolet'e. Bu kapıyı unutma. Bir gün ilk bu kapıda gelin arabası olacaksın. Sorup soruşturup, bulup buluşturup en nihayetinde Aslı'yı istetiyorum. Ama gel gelelim kızın üvey anası kızı bir türlü vermeye yanaşmıyor. İkinci kez istetiyorum. Bu kez üvey abi bizde taksici esnafına kız yok diyor. Allah'ın hakkı üçtür. Anacım seni de yorduk ama hadi bir kez daha iste diyorum. Kapı anamın yüzüne bir kez daha kapanıyor. Oğlum bu işin aslı yok diyor. Bakkalın çırağı Osman'ın eline bir mektup sıkıştırıp Aslı'ya göndertiyorum. Kaçar mısın benimle diyorum. Kaçarım diye cevap yazıyor. Mübarek cuma gününe anlaşıyoruz. Hani yalnız gitmeyeyim, bizim Rıdvan'ı da çağırayım diyorum. Rıdvan beline babadan kalma altı patları takıp gelmiş. Oğlum Rıdvan bu ne diyorum? Ne olur ne olmaz abi. Sen sür diyor. Sürüyorum. Açıl ey Karagümrük, ben geliyorum. Gümrük yanıyor, polis beni arıyor.
Allah Allah!
Kara gümrük yanıyor, herkes benden biliyor.
Oh oh.
Ben suçsuzum diyorum, kimse beni duymuyor. Bunu bir tek sevdiğim, bir de Allah biliyor. Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor. Kara gümrük yanıyor, herkes benden biliyor. Ben suçsuzum diyorum, kimse beni duymuyor. Bunu bir tek sevdiğim, bir de Allah biliyor. Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor. Kara gümrük yanıyor, herkes benden diyorum. Aslı diyorum, Aslı ne oluyor? Ne oluyor demeye kalmadan polis kapıyı çalıyor. Polis kapıyı çalıyor, polis içeri giriyor. Memur bey, kız kendi rızasıyla geldi diyorum.
Memur bey tamam diyor. Kıza bir şey dediğimiz yok ama Karagümrük yanıyor. Kızı kaçırmasına kaçırıyorsun da Karagümrük'ü niye yakıyorsun? Be evladım. Aslı bu ne diyor diyorum. Aslı hiçbir şey demiyor. Meğer bizim Aslı kaçarken telaşla yemeği ocakta unutmuş. Yemek yanmış tutuşmuş, sonra perdeler tutuşmuş, sonra ev tutuşmuş, sonra Karagümrük tutuşmuş. Ver yansın etmiş bizim üvey kaynana sokaklarda. Taksici Ramazan kızı kaçırdı, mahalleyi de ateşe verdi diye. Nihayetinde attılar beni nezarete. Tez vakit sonra mahkeme günü geldi. Hakim Aslı'ya sordu. Kızım seni bu adam mı kaçırdı? Evet hakim bey. Mahalleyi de bu adam mı yaktı? Evet hakim bey. Ne eveti Aslı? Nikah kıymıyoruz Aslı. Ne eveti? Meğer üvey anayla üvey abi baskı yapmışlar evde kıza. Evi de mahalleyi de Ramazan yaktı diyeceksin diye. 7 yıl Bayrampaşa'da geçer geçmesine de yalandan 7 yıl yatmak 70 yıl gibi gelir kanı deliye. Birkaç güne kalmadı, koptu kafamın kayışı. Dedim ki kendi kendime, ben buradan kaçarım, gider bu kez harbiden Karagümrük'ü yakarım. Şimdi hepiniz merak ediyorsunuz değil mi? Hakim Bey, yaptım mı yapmadım mı diye. Yaptım. Bayrampaşa'dan kaçtım. Önce gidip üvey abisinin Balat'taki kahvesini, daha sonra da üvey annesinin yeni aldığı evi benzin döküp yaktım. Şimdi hakim bey, cezam neyse çekerim. İçeride de iyi hali bozmam. Sizi temin ederim. 7 yıl değil 70 yıl bile olsa paşa paşa yatarım. Karagümrüğü yakarım. Sonra girer paşa paşa yatarım hakim bey. Paşa paşa yatarım. Yanıyor polis beni arıyor. Karagümrük yanıyor.
Arkadaş.
Herkes benden biliyor. Ben suçsuzum diyorum. Kimse beni duymuyor. Bunu bir tek sevdiğim, bir de Allah biliyor. Karagümrük yanıyor. Polis beni arıyor.
Helal abi.
Eyvallah.
Bu
Yakar.
Kanka çok iyiydi valla.
şovdu be.
Bir şey diyeceğim ama Efe, böyle kimse konuşmayıp bir anda seni dinleyince bir insan tribe giriyor değil mi?
Bu şovdu be.
Harbiden sen yakmışsın gibi olmadın mı Karagümrük'ü? Ben de öyle oldu şarkıyı söylerken.
Efkarlandım yemin ediyorum.
Vallahi efkarlandım. Sigara paketten çıkıp yanayım abi dedi.
Evet Şükrü Bey ne diyorsunuz ya?